Merhaba sevgili çocuklar. Şehir ve Çocuk kanalında Çocukça Ramazan programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Ben Havva Irmak.
Ben de Zeynep Zühre Irmak.
Sizlere yine dop dolu bir içerikle eğleneceğimiz, öğreneceğimiz bir program hazırladık. Siz de merak ediyor musunuz programımızı? O zaman başlasın programımız. Geçen bölümde Osmanlı geleneklerinden bahsetmiştik. Özellikle kültürümüzde var olan çok kıymetli, değerli uygulamalar vardı. Paylaşmak ve yardımlaşmanın pekiştiği bu ayda Osmanlı geleneklerinin içinde çok güzel, nadide örnekler var. Zeynep Zühre'cim, geçenki bölümden şöyle birazcık hatırlayalım mı? Neydi Osmanlı geleneğinde var olan güzel uygulamalar?
Diş kirası, kandil ve mahya.
Evet, şimdi yine bu güzel örneklere benzer örneklerden olan Osmanlı geleneklerinden bahsedeceğiz. Çocuklar, iftarda ve sahurda özellikle bizi uyandırmak için güzel manili sözlerle, nakaratlarla, latifelerle kapımıza kadar gelen ve özellikle sesiyle kulaklarımızı dolduran bir görevli var. Bu bir Osmanlı geleneği. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz Zeynep Zühre'cim?
Evet, davulcu ve meşhur davulu. Hatta birinci bölümde bahsedip etkinliğini bile yapmıştık.
Evet çocuklar, Osmanlı geleneğinde doğan ve günümüze kadar var olan bu gelenek 19. yüzyılda ilk defa uygulanmaya başlamış. İnsanlar sahura kalkamaz diye davulcular görevlendirilmiş ve sahurda mahallelere, sokaklara dağılmışlar. Güzel sözlerle, latifelerle, manilerle insanları sahura uyandırmışlar. Peki herkes davulcu olabilir mi sizce? Zeynep Zühre'cim, bunun bir kuralı var mı? Mesela ben davulcu olabilir miyim?
Sen bence davulcu olabilirsin çünkü sesi kuvvetli ve müzik kulağı olan insanlarda davulculuk yeteneği olduğu düşünülüyor. Ve tam olarak davulcular seçilirken de böyle yapılmış. Sadece müzik kulağı mı? Telaffuzu iyi olan insanlar, o kıtaları iyi söyleyebilecek insanlar görevlendirilmiş.
Yani seçim yaparken sesinizin, namenizin güzel olması ve telaffuzunuzun düzgün olması gerekiyor çocuklar. Peki Zeynep Zühre arada bir şey söyledi. Dedi ki, bir şey söylerler davulcular. Onun ne olduğunu biliyor musunuz? Zeynep, bize tekrar söyler misin? O neydi? Ne söylerler davulcular?
Tabii ki de o güzel manalar, yani mani.
Evet, mani. O zaman minik davulcumuz Zeynep Zühre bize bir mani söylesin. Biz de davulcu kimmiş, mani neymiş öğrenmiş olalım.
Besmele ile çıktım yola.
Selam verdim sağa sola. A benim ablalarım. Ramazanınız mübarek ola.
Manisinden dolayı minik davulcumuz Zeynep Zühre'ye çok teşekkür ederiz. Şimdi sırada Osmanlı geleneklerinden yine farklı bir uygulama var. Zeynep Zühre'cim, hani Ramazan-ı Şerif'te çadırlar kurulur demiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
Böyle büyük büyük sofralar kurulur. Sen o zaman şöyle bir şey söylemiştin. Ben eğlence çadırlarına da gittim demiştin. Bize birazcık bu eğlence çadırlarında neler olduğundan bahsedebilir misin? Neler var, hangi yiyecekler var, ne tür etkinlikler yapılıyor buralarda?
Tabii ki. Eğlence çadırlarında normal iftar çadırlarına çok benzer ama içinde iftar açmak yerine eğlence vardır. Nasıl yani? Karagöz Hacivat, yani günümüzdeki adıyla Karagöz gösterileri, Nasrettin Hoca fıkraları ve tabii ki de olmazsa olmaz Keloğlan hikayeleri.
Peki ne tür yiyecekler yeriz?
Pamuk şeker, Osmanlı şerbeti ve Osmanlı macunu yeriz.
Evet, Osmanlı'da var olan çok güzel bir eğlence türüdür aslında. Çadırlar kurulur, insanlar oraya iftardan, teravihten sonra toplanır, çocuklar eğlendirilir. Özellikle Zeynep'in söylediği gibi bir Karagöz sahnesi kurulur. Karagöz sahnesinde hem eğlenir insanlar hem de bilgilerle geliştirir kendilerini. Tarihte 15. yüzyılda yaşadığı rivayet edilen Karagöz ve Hacivat isminde iki kişiden yola çıkılarak kurulmuş bir gölge oyunudur Karagöz sahnesi. Karagöz sahnesinde öncelikle bir betimleme ve tasvir oyunu yapılır. Doğaçlama olarak anlatılan metinlerde anlatan kişiye hayali ismi verilir. Zeynep Sürecim, daha önce bir Karagöz sahnesinde böyle bir gösteri izledin mi?
Çok fazla izledim ve gerçekten çok komikler.
İnsanları hem eğlendiriyorlar hem de birçok bilgi veriyorlar, değil mi?
Aynen öyle.
Peki çocuklar, siz Karagöz sahnesi yapmak ister misiniz? Biz Zeynep Zühre ile her Ramazan'da küçük kutulardan bir Karagöz sahnesi hazırlıyoruz. Hazırsanız birlikte şimdi bir Karagöz sahnesi hazırlayacağız. Belki ailecek sahnenin önünde oyunlar oynayabilir ve esprilerle bütün misafirlerinizi güldürebilirsiniz. Hazırsanız çocuklar, sırada Karagöz sahnesini yapmak var. Biz çok heyecanlıyız. Eminim siz de heyecanlısınız. Hadi bakalım Karagöz sahnesi hazırlamaya.
Merhaba çocuklar. Bugün etkinlik köşemizde Karagöz sahnesi yapımı var. Ama önce malzemeleri saymamız gerekir. Zeynep Süreciğim, hangi malzemeler gerekli bize?
Ayakkabı kutusu,
Evet, öncelikle bir kutuya ihtiyacımız var. Sonra onu kesmek için makasa. Başka?
yağlı kağıdı.
Evet, şöyle pişirme kağıdı diye satılan yağlı kağıtlara ihtiyacımız var. Bir de kırtasiyelerde satılan hazır Hacivat Karagöz çıktılarını alamayabilirsiniz. Kutulardan alabilirsiniz. Hazırları böyle çocuklar. Eğer bu hazırlarından almak istemiyorsanız internette Hacivat ve Karagöz yazarsanız, renkli çıktı alırsanız sahne için harika olur. Evet, öncelikle yapımımıza başlıyoruz. Ben daha önceden zorluk olmasın diye bu ayakkabı kutumun bir tarafını kestim çocuklar. Bu konuda birazcık ailelerden destek alabilirsiniz. Çünkü bayağı zorlandım keserken. İkinci kısım, bu yağlı fırın kağıdımızı buraya yapıştıracağız. Kuvvetli bir yapıştırıcı kullanırsanız güzel olur. Ben silikon kullanacağım çocuklar. Zeynep'ciğim bana yardım edip şuradan tutar mısın? Sahnemiz hazır. Sırada Karagöz ve Hacivat da. Hazır mısın Zeynep Hüreciğim?
Hazırım.
Sahnemizi kuralım çocuklar. Çocuklar, sahnemizi kurduk. Ama nasıl kurduğumuzla ilgili adım adım size bilgi vermem lazım. Şu çubuklarla küçük küçük delikler açtık. Sonra Karagöz ve Hacivat'ı oynatmak için çubuklara onları sabitledik. Şimdi sahnemiz hazır. Hazırsanız Karagöz sahnesi açılıyor. Merhaba Karagöz'üm, nasılsın, iyi misin?
İyiyim kabak kafa, sen nasılsın?
Şimdi neden bana kabak kafa dedin durduk yerde anlamadım ki Ramazan Ramazan.
Kabak kafasında ondan.
Karagöz sahnemizin içi böyle görünüyor. İçeride Karagöz ve Hacivat.
Yerlerinden oynatarak kutuyu da böyle kapatarak istediğiniz yere bu sahneyi götürebilirsiniz çocuklar. Eğlenceli ve esprili sahne her yerde açılabilir. Siz de birer minik Karagöz ve Hacivat oynatıcısı yani hayali olabilirsiniz. Şehir ve Çocuk kanalında Çocukça Ramazan programı bugün de son buldu. Ben Havva Irmak.
Ben de Zeynep Zühre Irmak.
Eğlenceli etkinliklerle bir dahaki programa kadar sizleri bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar.
Allah'ım bizi nimetlere şükreden kişilerden eyle. Verdiğin nimetlerin hepsi için teşekkür ederiz. Amin.